Herkese gönülden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Seviye yükseltmeye tüm hızımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu videomuzda yükselteceğimiz karakterimiz Kaptan Amerika Sonsuzluk Savaşı. Rütbe 4 yapacağım. Ha, elimde temel katalizör 4'üm yok. Ama rütbe yükseltme mücevherim bulunuyor. Ben bunu kullanacağım. Normalde Alev adam gelir de onu uyandırırım da ona kullanırım diye beklediğim bu rütbe yükseltme mücevherini artık canıma tak etti. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Belki yükseltirsem gelir. Öyle bir psikoloji de var zaten. Hani bilmiyorum, siz fark etmişsiniz mi? Hani böyle öncelikle bir yükseltelim şunu. Bu arada da anlatayım. Şöyle yani diyorsunuz ki şu karakteri bekliyorum bekliyorum, ona katalizörü saklıyorum, şunu yükseltmiyorum diyorsun mesela X karakterini. Sonra o X karakterini canını tak ediyor, yükseltiyorsun, bir bakıyorsun beklediğin karakter geldi. Ben de o mantıkla Kaptan Amerika'yı şu an yükseltiyorum, belki Alev Adam gelir. Ve Köstebek Adam'a karşı bir deneyelim. Sonuçta sınıf üstünü olmasına rağmen hani yükselttik, seviye 55 yaptık, rütbe 4 yaptık, seviye 55 yaptık. Madem öyle bir de hani bir girelim, bir dövüşelim, ne yapıyor, ne ediyor bu karakter, neyin nesi, kimin fesi. Bir özel saldırısını kullanalım. Bir ağır saldırıda ne yapıyor? Defansif özellikleri nasıl? Bir görelim. Parlatma veriyor. Ağır saldırıda pasif saldırı açıyor. Evet, pasif hiddet açıyor daha doğrusu. Bakalım ne yapacak? Merak ediyorum. Parlatma yükümüz. Üzerimizdeki yük. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 3 oldu. 4 oldu. Kaç vurdu lan öyle? Anam anam anam. 50k. 50k arkadaşlar. Rakip sınıf üstünü. Anam anam anam. Yok böyle bir vuruş. Yok böyle bir hani ummadık anda sen diyorsun ki la bu ne arkadaş falan. Çat bir vurdu 50k. Şimdi de bir daha deneyelim. Boss olan köstebek adam yolda çıktı. Şimdi de boss olan köstebek adama karşı deneyeceğim. Defansif özellikleri bir kere müthiş. Bak blokta bana vursun. Arkadaşlar bak blok hasarına dikkat. 61 nedir ya? Rakip sınıf üstünü arkadaşım, sınıf üstünü. Sınıf üstünü 94 120 falan diyor ya. Sen nasıl bir karakter yapmışlar? Müthiş ya, ben çok beğendim. Hani şu an yükseltmeme değdi. Kaçmıyorum bilerek. Üzerimdeki o parlatma yüküm 5 olmasını istediğim için kaçmıyorum arkadaşlar. Bak. Evet. Özel saldırı at. Sana şimdi bir şey yapacağım çünkü. Ağır saldırı yapacağız. Evet. Evet. Oo, ne vurdu böyle? Ne vurdu, ne vurdu? Arkadaşlar dikkat. Dikkat.
Vay anam vay anam, 65.000. <laughs> Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey harbiden. Lan daha sen rütbe 4'sün lan. 55. seviyesin. Arkadaşlar şimdi bu daha yüksek vurabilir. 70K'lar, 80K'lar falan görebilir. 75-80 tabi ustalık önemli faktör. Onu söyleyeyim. Ustalık önemli faktör. Hani bana şimdi diyeceksiniz ki ben 100K'ları gördüm falan. Yazmayın abicim, biliyoruz biz de. Biz de biliyoruz 100K'ları vurduğunu falan bunun. 90-100K'ları. Ama işte ustalık önemli bir faktör. Ben hani bilmeyenleriniz varsa ya da bilenleriniz varsa harbiden hani iyi ki rütbe atlatabileceğim bir karakter demiş. Yani iyi ki rütbe atlatmışım diyorum şu anda. Kelime cümle kuramadık ya kelimeleri bir araya getirip. Hadi bakalım kış askerine karşı deneyelim. Bir bilim sınıfı sinerjisi kurdum. Örümceklerin olduğu, örümceklerin ön planda olduğu, Venom'un eşlik ettiği bir bilim sinerjisi kurduk. Şimdi burada amacım özel saldırıya atabilmem için düz vuruşlar neden yapıyorum arkadaşlar? Şimdi bana demeyin ki neden düz vuruş yapıyorsun. Şu özel saldırı 2'yi atabilmek için güç barımı doldurmak adına düz vuruş yapıyorum. Burada amacım şey değil hani bak. En az kaç darbeyle indireceğim değil. O muhabbet değil. Sadece ne vurduğunu görebilmek. Ki 23K vurdu. Bir şey vurmadı şu an. Bir şey vurmadı. Evet, pasif hiddet açıkken düz vuruşlar 9K 6K. Müthiş müthiş müthişsin kardeşim. Bak hiçbir şey demiyorum sadece. 3 tane şu an parlatma yükü. Evet 5 oldu. Hadi gel oğlum. Hadi gel oğlum. Evet geliyor. Bir daha zırhını kırsam var ya, bir zırhını kırmak istiyorum. Oo! 59K. 59K. Müthiş. Harbi müthiş ya. Zayıflık veriyor ve zırh kırma veriyor arkadaşlar. Tabi bu kopya sayısı önemli bunda. Önemli bir faktör. Yani zevk alıyorum şu anda videodan. Harbi diyorum, zevk alıyorum. 4 tane. Burada biraz taktiksel dövüşüyorum arkadaşlar. Hani parlatma yükünü göz önünde bulundurarak. Vurmadı be. Vur be gözünü seveyim. Niye vurmadın az önce? Ama genel itibariyle hani müthiş. Tek kelimeyle öyle söyleyeyim ben. Bir kere blok becerisine göz önünde bulundurun. Hangi karakterin blok becerisi bu kadar sağlam?
Klasik Kaptan Amerika'yı saymazsak. Vur be güzelim. Bak seni üzerim. Niye vurmadı? Belki sınıf faktörü diyeceğim de. Sınıf faktörünü göz önünde bulundurursak o yüzden de vurmuyor olabilir. Şimdi alışacağız arkadaşlar. Bu karakterler yeni geldi bize. Ne yapalım, fakir adamız ya. Oradan buradan arenada kasmıyoruz çok. Ya vur gözünü seveyim ya. Allah Allah. Başlayacağım şimdi ha. Yani bir kere bu karakter şöyle. Durgun oynayacaksan, ben çok hızlı oynamıyorum. Bana durarak ve kontrolünü sağlayabileceğim sağlam bir karakter lazım diyorsan, arıyorsan bu. Bu tam sana göre. Bak. Düz vuruşa bak. Evet, parlatma yükümüz gene 5. Aa, vur be. Neden vurmadın? Ard arda ağır saldırı da yapabiliriz ama özel saldırı atma riskini göz önünde bulundurmak lazım. Ben beğendim. Açıkçası ben beğendim. Şimdiye kadar bir kere bir 59K'sını gördük. Onun harici hep 27K vurdu. Niyeyse 128 tane vurduk ya. 130. Kapanışı sağlam yap bari. Şimdi uzunca dövüşüyoruz ama zayıflık veriyor rakibe. Hadi. Oo, işte bu. 73K. Evet. Videoya başladım başlayalı. Vurduğumuz en yüksek hasarı vurduk. Vurabileceğimiz en yüksek hasarı vurduk şu an için. 73K'yı gördük. Oğlum bu ne arkadaş ya? 50'ler 60'lar. 50 vurduk. 65 vurduk. Bir de 69 mu? Yok, bundan önce kaç vurduk? 59 vurduk. 59 vurduk. Şimdi 73K vurduk. Yani ne diyeyim ben? Biraz ustalığımızı da göz önünde bulunduralım. %50'nin altına inse canım bir saldırımız, yeteneğimiz artacak. O yüzden darbe yiyorum. Evet, 51 şu an. Kaç? Anamın aman. Anasının nikahı bu. 50K nedir ya? <laughs> Abicim 50K nedir ya? Leblebi gibi vuruyor lan adam. Bak. 9K düz vuruş. Başka emrin? İşte şimdi ustalık devreye girdi. Gel. %20'nin altına inersem daha farklı bir ustalıkla devreye girecek de. Suikastçı devreye girebilir. Şu anda evet. Düz vuruş 7K yapacak. Bakalım ağır saldırıda.
Yani parlatma yüküne dikkat ettiysem yeni parlatma yükü kazandığım zaman ağır saldırı yaptığımda hiddetim yenileniyor. Sayaç. Bakın arkadaşlar, hani aktif haldeki pasif sayaç yenileniyor. 5 yapmaya çalışıyorum. O yüzden atmadım. Vurmadı, vurmadı, vurmadı. Neden? 3500 vuruyor. Ya kış askerine karşı daha mı iyi dövüştü nedir anlamadım ki. Aa, niye vurmuyor? Hiç vurmuyor şu an. Ama genel itibariyle vuruyor. Genel itibariyle düz vuruşları da etkili. Hani kritik vuruyor bir kere. Kaç tane vurdum sayamadım şu an. Çünkü darbe yediğimiz için. 3, hadi 4. 3 oldu gene. 4. Hadi. 5 oldu. Bir daha gel, bir daha gel. Aa, kaç K vuruyor görmüyorum ki. Stratejik dövüşmek lazım aslında. Ağır saldırı, ağır saldırı dövüşü yapabiliriz. Güç barı doldurup özel saldırı 2. Yani taktik bu diyebilirim. Evet, 4 yük, 5 yük oldu, tamam. Şimdi bir sersemletme çok işe yarar. Gel. Gel. Yükümüz bitiyor ya. Aa, 20'lerde vuruyor hep. Ustalık önemli. Anlaşıldı. Kopya sayısı da önemli. O da anlaşıldı. Bir de bakalım ne kanama veriyor. Güzel. Kanama süresi kısa da olsa yüksek hasar veriyor. Yani bir 1K'ya yakın bir kanama gördük şu an. 1K'ya yakın, 1K demedim. Bilginiz olsun. Kapanışı sağlam vurarak yapabilirsin. Hadi güzelim. Kaptan. Hangi geminin kaptanısın sen? Ali Kaptan. Kendine gel. Oo! Oo, 74K. Evet, kapanış 74K. Öldürme bizi. Yırtılmayan ha. Gel hadi gel. Allah belanı verme neyse. 74K ile gördük arkadaşlar. Zirveyi gördük şu anda. Hani yükselttiğim için pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Elinizde varsa, eğer seviyeniz düşükse ve elinizde 4 yıldızı varsa 5.50 yapabileceğiniz bir karakter. 5 yıldız varsa bekletmeyin. Bilim karakteri, alev adamınız yoksa, ondan sonra bir taş adamınız yoksa yükseltebileceğiniz harika bir karakter. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Sizlere tavsiye ediyorum.
Ve videonun yavaştan sonuna geliyoruz. Bu videom da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Hep beraber gelişelim. Hep beraber oynayalım, zevk alalım. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.